Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Bolu Yedigöller'deyiz. Şu anda arkamda gördüğünüz kayalıklar Ayı Kayası olarak geçiyor. Şimdi kuş bakışı olarak Ayı Kayası'nı görelim.
Melemen. Yumurtalı, soğansız. Menemen soğanla mı olur, soğansız mı?
Menemen mi, melemen mi?
Menemen soğan.
Abi takipçilerimize soralım.
Melemen mi, menemen mi? Bir de soğanlı mı, soğansız mı?
Hayır, soğanlı mı, soğansız mı?
Bunu bize söyleyin.
Bence soğanlı. Çünkü Türk mutfağında soğan olmazsa olmaz. Soğan lezzet katar arkadaş.
Evet arkadaşlar, Yedi Göller'in kapısına kadar gelemeden geri döndük. Ee, maalesef bir kaza olmuş. O yüzden geri dönüyoruz. Jandarma şu anda kimseyi almıyor. Evet arkadaşlar, maalesef Yedi Göller'e giremedik. Ee, kaza olmuş, bir otobüs devrilmiş. Ee, geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz. Güzel bir manzara alalım dedik. Sonra da yola çıkacağız.
Evet arkadaşlar, e, Gölcük Tabiat Parkı'na gelmiştik. Yol üzerinde de kamp atılacak yerler vardı. E, biz de oraya geldik, çadırımızı açtık. Bu akşam burada kalacağız. Uzun zamandır beklediğiniz bir an aslında. Şimdi çadırımızı gezelim. Evet, bu akşam burada kalıyoruz. Ama manzaramın güzelliği çok iyi.